Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Dungeons'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi benim yeni bir kılıç bulmam lazım arkadaşlar. Kılıcımız bayağı kötü şu anda. Yani o noob kılıcı. Lan. Evet, şöyle şunları da keselim. Evet, şu anda güzel bir şekilde başladık. Bir şekilde. O güzel. Burada başka neler var ya? Suya düşersek zehirleniyoruz herhalde. Bilmiyorum. Olabilir lan. Ha. Şunu kıralım arkadaşlar. Alalım zümrütleri. Ve evet, şuradan. Şuraya, anam. Büyü attı. Zehirlendik. Şuradan can içelim arkadaşlar bir. Havai fişeğimizi alalım da ne olur ne olmaz. Uf, slime'lar var bir sürü. O şuradan hemen yapalım. Enchantment point'imiz gelmiş. Şöyle bakalım. 2 istiyor. O zaman bunu yapalım. Bu ne yapıyor? Bu daha mantıklı. Evet, şimdi şöyle bakalım bir. Deneyeceğiz. Lan Allah, bir sürü slime var. Tamam, şunu da alalım. Şöyle canımız yenilensin. Okçuları hemen bir alayım arkadaşlar. Şöyle okçular bayağı sıkıntılı çünkü. Uf, ay, yeni kılıç geldi. Oo, daha iyi. Bakalım. Evet, değiştirelim bakalım. Buna da verebiliyoruz şimdilik. Vermeyelim çünkü şu anda işimiz yok. Oo, bu bayağı iyi. Şimdi ben sağa doğru gideceğim değil mi? Ay. Tamam, onları da öldürdük. Evet, şimdi şunlar var. Bunu öldürdük.
Ve bunu da destroy yaptık. Şimdi evet, biz ne yapıyoruz? Şunu da yapacağız. Ha, bunları yok edeceğiz. Olayımız bu arkadaşlar. Anladım ben. O alalım hemen hızlıca gidip şunları yok edelim. Evet, şöyle hemen koşalım. Başka nerede var ya? Arkadaşlar ha, bir de burada var gibi muhtemelen. Aa, burada varmış. Görün, bir de burada. Bir de şöyle şurada şunu da alalım. Ha, şöyle şunları hemen keselim. Tamam. Bunu da kestik. Şimdi son bir tane mi kaldı? Yo, yaptık. Şuradan gidelim bakalım. Burada gitmemizi gösterdiği bir yer var çünkü. Ha, burası muhtemelen, evet. Hadi gidelim. Girdik şimdi. Evet. Şöyle yeni düşmanlar ve yeni... Uf, bayağı az şeyimiz kaldı arkadaşlar ya, okumuz. Bize ok lazım arkadaşlar. Ok kıtlığı çekiyoruz. Enderman mi? Lan ne oluyor? Uah! Lan! Kes kes kes. Şu cadıyı bir kessem var ya. Enderman hemen gelsin bir. Hadi, öldürdük. Güzel. Tamam, şimdi bir saniye. Bir tane potion geldi bize. Bu ne? Alalım. Bakalım bu ne? Şuna bunu da koyalım. Bu ne yapıyor? Lan lan lan. Oğlum var ya. Terbiyesiz. Evet. Yani bir Enderman için bu kadar can harcadığımıza var ya. Ama bizim zehrimiz oğlum. Şöyle can şeyimiz bir dolunca hemen bir tane atayım diyecektim ki atamıyoruz şu anda. Hah, tamam. Bayağı iyi. Tamam, onu da kestik. Şimdi biz nereye gideceğiz ya? Buralar bayağı sıkıntılı. Bizim Ender Pearl'ümüz var mı? Yok gibi muhtemelen. Evet. Bunlar ne? Bunlar kafes. Evet, şöyle atalım da. Ya boşuna. Evet arkadaşlar, okumuz da bitti vallahi. Artık bir çaremiz de yok. Öyle kaldık arkadaşlar. Yani biraz değişik oldu ama Artık oksuz biraz sıkıntılı olabilir. Yani bu iskeletleri öldürmesi falan. Sadece dodge atacağız gibi duruyor iskeletlere. Yani nerede iskeletler? İskelet çıkmadı. Ona hele şükür. Yani çıkmasın da istemiyorum. İskelet kötü arkadaşlar. İskeletler kötü. Şuradan anam slime slime slime. Oo güzel. Ok çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuradan ilerleyelim. Enderman mi? Bir daha mı? Gel lan. Hadi kes. Arkadaşlar full dalacağız. La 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 la. Hadi gelsin ve kestik. Oy. Bir saniye arkadaşlar, biz bir şey aldık. Bu ne? Bunu hayır hayır, bunu alalım arkadaşlar. Bunun yerine. Bu daha mı yavaş ya? Buna niye daha şey verdi ki eksi? Yani bu bayağı hızlıymış ona göre ya. Sanki bu daha iyi, evet. Bu çok yavaş biraz. Yani hız olarak daha iyi bu. Şu anda elimizde tuttuğumuz. Yani evet, şöyle şuraya da gidelim, evet, son kalan yerimize. Aha, çıktık, dışarıdayız. Güzel. Evet, şuraya da vardık da. Ama bu cadılar terbiyesiz ya. Ölün lan. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Git. Evet, şuradan devam ediyoruz. Buradan çıkacağız inşallah. Hadi ölsün iskelet kardeşimiz. Oo, bayağı iyi. Güzel, TNT de geldi. Ah, şunu da alalım.
Tamam. Evet, yavaş yavaş öğreniyorum. Daha iyi olmaya başlıyoruz. Ah. Daha neresi var ya arkadaşlar? Başka nereden gidebilirim ki? Aa, aşağı gidecektim muhtemelen. Evet, ben yana gittim. Buradan. Evet, buradan gideceğiz muhtemelen de. Gidiş yok. Arkadaşlar. Allah Allah. Oyun saçmaladı ya. Şuradan tamam yana gideceğim de. Yolu yok. Ha, varmış. Oraya nereden gideceğim? Buradan gibi. Aa, öleceğim. Ha, ölmüyorum. Tamam, şunları hemen keseyim. Tam direkt yardır. Tam direkt yardıralım şöyle. Abi şansına bak ya. Aha, çok iyi. Şu anda görünmezim de. Bayağı kısa bir sürelik oldu. Aa, iyi bitirmişiz. Güzel. O 104 okumuz da oldu. Tamam. Bayağı iyi. Şuradan devam edelim. Evet, şunları da indirelim hemen. Şöyle indirelim. Evet, şöyle ilerleyelim bakalım da. Tamam, şöyle. Gel kardeşim. Dur bir saniye arkadaşlar, bir şuraya bakayım. Burada ne var? Gerek yok bence ya, boşver. Şuraya devam edelim. Cadı var gibi. Evet, biliyordum. Ha, chest. Oy, bayağı iyi bir ok çıktı gibi. Evet. Çok güzel. Tamam. Öl.
Aha ve level atladık. Şimdi buna basmam daha mantıklı. Şuradan ben bu ne ya? Oo, bunu da bunu alalım arkadaşlar. Bu o bayağı işimize yarayabilir. Şeyden daha çok işimize yarayabilir arkadaşlar. Evet. Lan oğlum bak. Lan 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 bu ne? Vaa! Lan oğlum bak. Bu slime'lar da var ya. Aa, öldüm. Hayır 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 hayır. Öldük arkadaşlar. Ana. Son 2 yaşama hakkımız mı var? Çok saçma ya. Arkadaşlar bu slime'lar baya kötü ya. Ben çok sinir oldum. Ya bir gidin ya. Abi direkt şuna dal ya. Şu anda bayağı güçlüyüz zaten. Canı bas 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 dal. Hadi. Tamam, son bir hakkımız daha var. Kestik bu sefer muhtemelen. Ama bu sefer gerçekten ölmememiz lazım. Aa! Kes kes. Ve kestik arkadaşlar. Oh. Oy. Evet. Uf, bayağı iyi bok aldık ya. Tamam. O bir şey daha aldık. Bu ne? Allah Allah. Ha şu anda çünkü onlar daha bitmedi. Daha köylü mü var la? Başka? Nerede? Ha burada. Hı. Evet. Şimdi şuradan hemen şunu bir aktive edelim. Bu ne yapıyor abi? Mushroom şeyi. Oltanın yerine olur ya. Ve çıktık. Bitti arkadaşlar. Oh arkadaşlar var ya. Evet. Hemen base'e geçelim. Ondan sonra devam ederiz. Oh. Anam bu neydi ya? Bu nasıl? Oy oy.
Ne çıktı? Oo. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğeni butonuna tıklayıp like atmayı unutmayınız. Ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Evet, bir saniye hemencik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.